Birlikte To- Toca Boca oynuyoruz. Devam ediyoruz Toca Boca ikinci bölüm. Şimdi şunları, bunları da. Oyunda kasıyor abi. Hoppa. Şu havluları şunun içine koyacağım. Çünkü koyacak başka yer yok. Bunlar İrem'in kocasının aldığı çeyizler. Ay bu da İrem, İrem. İrem sana güzel yakışıyor gelinlik ama evlendin sen artık değil mi? Biliyor, biliyor da çok iyi onu. Abrakadabra. Kabada bunu da koyalım seni. Babaanneme, babaanneme lazım olur. Lazım olur işte. Ah, Allah bunu niye aldı? Arkadaşlar evi değiştirdim. Hmm, kapat şunu kapağını. Kapat şunu kapağını. Oh. Ya Rabbim. Sen analı babalı büyüt ya Rabbim. Akşam oldu. Yakayım şu ışıkları. Arkadaşlar o Toyo, Toca Boca'daki Toca Boca'ya çok büyük bir güncelleme gelecekmiş. Onu ben bilmiyorum. Siz bakın ona da. Çok büyükmüş. Ba bab anneciğim onu bırakır mısın? Şey falan. Aa. Ha al. Biraz yesin. Elif al. Abi neyle yaptım lan ben onu? Aa, al anne. Kızım bu ne? Ne? Ne almışım? Bakayım yoğurtla karışınca ne oluyor? Al, al, al İran. Babaanneciğim. Babaanne. Niye ekran kalıyor? Meyveli yok et. Ekmekler. Hayır ya. Ben bu ekmekleri nereye koyacağım ya? Ya anneme söylesem bir sürü laf eder. Üf, nereye koyacağım ben ya? Nereye koysam da bilmiyorum ya. Artık bir. Heh, tamam. Şuraya bir tane ekmek kutusu yapmak istiyorum.
Geldiler. Ne oluyor Yasin? Geldiler geldiler diyorsun. Yok yok İlham, İlham geldi falan diyorum arkadaşlara. Ha. Arkadaşlar Rıfkı'nın kanalı açıldı. Rıfkı'nın kanalı iki aydır kapalı. Ay kaldı, kaldı orada. Çek. Çıksana orası çocuk. Çık şimdi. Çıksana. Ekmeği almayacağım. Arkadaşlar şu karaktere baksanıza ya. Senin tipini bu arada elbiseni hayır aldım. Ya ben buna hiçbir şey yapmıyorum. Bir tane daha birisiyle yaşamak istiyorum. Bu nasıl kız be? Berberde gibi. Marketteki kız çalışıyor. Alayım neyse. Merhaba ben geldim. Hoş geldin. Elbise giyecek misin? Artık bize kalacaksın ya. Ne? Ona bir tane elbise bulayım da. Bu olmaz. Al şunu giy. Onu dolaşma hep. Biraz şimdi dolapta var. Çıkar şu şapkanı. Şapkayı nereye koyacağım ben şimdi? Onu da şuraya koyayım. Şöyle şunun altına. Of. Of anne ben çok acıktım, ne yiyeceğiz? Elif'ciğim biraz kay. Otur şuraya Elif'ciğim. Ben Elif'e yumurta kırayım. Anne bir çay demleyeyim içelim. Tamam. Açayım hadi. Sana yumurta kıracağım. Ne oluyor oğlum? Bırak şurada pişsin. Al ye. Çiğ yumurta yedin. Arkadaşlar bunu nasıl kırıyorduk ya, unuttum ben. Böyle kırıyorduk ama. Yok tamam. Kendi kendine pişiyor ama neyse. Haş, haşlanmış yumurta yapayım. Aklıma şimdi. Al. Hmm, haşlanmış.
Alıyorum. Ay. Sana bir ekmek ekmek arası yapayım. Heh. Şöyle bir ekmek daha. Al bakayım. Al bakayım sana. Al, kaç tane ekmek? Allah. Bu bize yetmez akşam. Annem beni katır katır katır. Ne yapacağım? Üf. Anne ben acıktım. Sen Elif uyuyor. yedi yirmi dört yemeği. Siz sonra Elif uyuyor. Pırasa yemeği yapacağım. Çünkü başka yemek ev, evde yemek yok. Kızım bu çay ne zaman demlenecek? Anne kettle'da demliyorum. Nasıl kestim? Kesiliyor mu? Kesilseydi. Ya. Bunu hepiniz. Tamam. Ekmek kalmadı. İyi. Makarna, makarna. Sen pişi dur. Arkadaşlar bakın bu makarnalar kendi kendine pişiyor gibi. Bak. Kendi kendine pişiyordu bu ama. İçine su koyayım da piş. Tamam çok su koymayayım. Makarna şunun içine koysam daha mı mantıklı? Çayların. Hayır. Pişsene. Fırına bir şey. Fırına atayım dur. Fırına atayım. Fırın varken. Tamamdır. Ama üç kişisiniz. Al bir, bir, bir al anne. Anne çöpün üstüne al. Anne bunu da yer, yer misiniz? Yemezsiniz. Atsana çöpe. Çöp almıyor. Al anne. Zıkkım kökünü ye artık ya. Anne artık yiye yiye nereye kadar? Yemiyor musunuz mu? Aç mısın? Açsan kalk. Oturarak. İyi. Ya bu nasıl ekmek arası? Ekmek. Ekmek arası nasıl bir? Nasıl ekmek arası ekmek ya? Gel. Yersin. Yemez. Açacak mısın sen? Otur anne sen de şeylerin yanına.
Dün ben çarşıya gittim. Çocuğun donu indi aşağı. <laughs> Çok mu komik? Ben hiç bilmiyorum. <laughs> Çok komik. Hanım, yemekte ne var? Oy. Vallahi ya sana sormak. O çiçek ne? At onu. Atın çöpe. Atma onu. Sen de bu haller. Sen de sen ben bizle yaşamıyorsun. Allah. Senin tipine, arkadaşlar, şunların tipine bir baksanıza. Ya oğlum, sizin tipinize var ya. Bu karakteri de ben yaptım ha, bak bunu falan. Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadar, görüşürüz. Bye.